Oo Kayra, ne haber ya?
İyi Vita valla, ne yapayım ya? Bu P U B G Mobile'in kostümle ilgili, Cadılar Bayramı ile ilgili bir video varmış.
Ha evet, evet ben de gördüm, etkinlik yapıyorlar, böyle ödül falan da veriyorlar aslında.
Aynen. Benim de aklıma geldi, bir iki kostüm yaptım. Sence nasıl, bir fikrini görmek isterim ya.
Abi benim kafamda pek bir şey yok ama sen bir yap gel. Bir göster kostümü, ben ona göre bir şeyler uydurayım olmazsa.
Tamam, ben bir hemen. Tamam. Çok güzel bir kostüm buldum.
<laughs> Evet arkadaşlar, maksimum Kayra'dan beklenen potansiyeli birazdan göreceğiz.
Gerçekten.
Ben çok bir şey beklemiyorum ama bakalım neler yaptı. Şu an hazırlanıyor bir yandan.
Nasıl?
Oğlum on numara olmuş. Ne bu? Ne kostümü?
Tarak adam.
Tarak adam.
Ha.
Peki tarak adamın özelliği ne?
Buradaki uçları fırlatıyor.
Tarak fırlatıyor.
Ha, şu tarağın uçlarını böyle.
<laughs> Oğlum yemin ederim var ya, çok yaratıcı ya. Müthiş.
Ya kaskımı da giydim.
Sen öyle dedin ya, benim aklıma da bir şey geldi şu an. Bekle iki saniye, ben de giyip geleyim.
Tamam. Hadi bekliyorum.
Bekle, hemen geliyorum.
Arkadaşlar sizce güzel olmamış mı? Kaskım da var. üç seviye değil ama olsun. Tarakları böyle bir fırlatıyor düşmana. Tarak adam. Bakalım bir taneyle gelecek. Ben de çok merak ediyorum. Tabii biliyorsunuz içerik konusunda böyle sağlam yani. Ben güzel bir şey bekliyorum ondan. En az benimki kadar güzel bir şey bekliyorum ben. Vita?
Kanka.
Bu ne?
Sence neye benziyor?
Vallahi çıkartamadım.
Benim en sevdiğim Marvel karakteri ne kanka?
Hulk.
Evet, <laughs> benzemiş mi?
Abi mükemmel olmuş ya.
Aynısı değil mi?
İlkten düşünemedim. Vallahi bravo.
Dalga geçiyorsun değil mi şu anda?
Maalesef.
<laughs> Evet, evet.
Sen de benimle geçiyorsun değil mi? Bunlarla olacak iş değil bu.
Kanka bu ne Allah'ını seversen, bu ne?
Yani bize yakışmayan şeyler bunlar.
<laughs> Şunu da bir şey bulamadım. Bilgisayarın D V I girişiyle bağladım.
Ama yine yaratıcı ya. Bir emek var bence.
Bence de emek var ama bence böyle çıkmamalı.
O zaman biz kalitemizi yansıtacak şekilde gelelim mi? Ne diyorsun?
Gerçek kostümlerimizi biz bir giyelim mi?
Aynen, bence de.
Tamam.
Hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Oo, Loki yapmışız.
Oo Firavun Bey. Bence şimdi oldu bu iş.
Bence on numara. Arkadaşlar gameplay videosundan devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Senin yaptığın açıklama nerede? Arkadaşlar P U B G Mobile kostümüyle video çekeceğiz.
Hala oradalar. Sağ, sağ taraftalar, sağ taraftalar, sağa doğru. Evin içinde, içine girmiş.
Baygın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Kostümleri giydik arkadaşlar. P U B G Mobile'de wita T V ile duo oynayacağız. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı konsepti. Bu kıyafetlerle böyle ilk defa bir P U B G Mobile deneyimi yaşayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Gizemli kasaba diye bir yer gelmiş. Uçakta birbirine küfreden bir sürü arkadaş var. Biz onlardan olmayacağız. Biz sadece birbirimizi duyacağız Kayra'yla.
Tabii ki.
E, bu gizemli kasabaya gideceğiz şimdi. E, burada güzel bir galibiyet çıkarmaya çalışacağız. Benim gücüm alanı belirlemek. Kayra'nınki de sis galiba, değil mi Kayra?
Aynen, mavi sis, kit ve boost. Zor anlarda sıhhiye gibi ya. Öyle düşün.
Evet, onlar arabaya çakılıyor.
Bir tane araba var hem de. Ama biz gidiyoruz.
Biz de alana çakılıyor.
Onlardan önce gidip bir silah alırsak.
Bence sanki bu el biraz paketleyecekler bizi kanka.
Aa, solumuzda da biri var.
Aha!
Hop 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 hop.
Aa!
Hop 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 hop.
Aa, alan karardı lan.
Tabii burası böyle. Cadılar soluna bir kişi indi. Soluna bir kişi indi. Ev at kendini.
Dünyam karardı. E benim oyunum zıplamıyor.
Hadi ya.
Heh.
Biraz bu tarafa doğru gel. Sağımıza da geldiler kral. Şu an burada bizden hariç dört kişi var kral. Yukarıda sağ üstte yazıyor bölgedeki oyuncu.
Kanka ekranımda da şimdi bir tane mouse imleci geziyor. Ateş etme imleci geziyor ekranımda şimdi.
Hadi ya.
Şimdi sağ klikle zıplıyorum abi. Şaka mı?
Ha gayret çözeceksin.
Evet arkadaşlar, sonunda oyunumuz başladı. Tuhaf kasabaya doğru yine gideceğiz. Eastport'un orada bir bal kabağı var. Galiba bal kabağı bölgelerinde hava falan kararıyor değil mi böyle?
Valla o Erangel'daki yerde oluyor ama tam bu bal kabağı olduğu yerde tutum bol olduğu.
Ben doğru biliyorum değil mi?
Tam ben de bilmiyorum. Levik'te hiç oynamadım. Göreceğiz birazdan inip. Gelen oldu mu?
Sandık falan var bak burada.
Gelen olmadı. Gördüler bizim buraya indiğimizi. Kimse gelmedi. Korktu bizden. <laughs>
Ha bu ne lan? Öl lan bir dakika.
Ne oldu?
Kanka Joker geldi.
Allah! Uy.
Ne oldu lan? Oo, e, e?
Bu işte bizim gibi kostüm giymiş.
Hani bize kardeşim?
Bize kostüm giymiş bu.
Oh. Oh hani bize abi?
Loot mu? Adam var, adam var karşıda. Aldım. <laughs>
Adam bütün loot'u aldı çekti götürdü ya la.
Aga be.
Biz orada canımızı dişimize takalım. Bizi yaratık kovalasın yarım saat. Ama loot'a geldi mi Kayra hemen. Gerçi beni kurtardın şimdi, hakkını yemeyeyim orada.
Aga be.
Ben de öldürürdüm yani, sen olmasan iki dakika işi vardı onun.
<laughs>
İki kovalardı, biraz adrenalin yaşardık. Bir adrenalin bile yaşatmıyorsun adama Kayra hemen.
M iki yüz lazım mı? Aha arkada atış var işte.
Ha?
Gitmedik mi oraya?
Gittik.
Ecel mi çağırıyor? Aa gördün onu şurada.
Marked a location.
Yatıyor orada bak.
Hani la?
Bak bak tam orada yatıyor.
Marked a location.
Bende görüş yok.
Bizi mi çekiyor bu bot taklidiyle?
Bilmiyorum, bot da olabilir ama.
Yatıyordu ama. Söyleyeyim.
Emin değilim, bot da çıkabilir.
Bu arada arkadaşlar kostümle oynamak gerçekten çok zor şu an. <laughs> Ee, bir like'ınızı alırız.
Kulaklığı taktığım şekle baksana zaten. Boynuma taktım. Ses falan yok şu an. Ses kasamıyoruz.
Vita bu bot taklidi yapıyor Vita bu.
Valla ot taklidimi yapıyor, bot taklidimi yapıyor. Birazdan belli olacak kanka.
Tam önündeydi.
Marked a location.
Aa, evet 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 evet.
Help!
Evet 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 evet.
Bomba var mı?
Kaçtı içeri, aldın beni.
Çatıya çıkacak.
O çatıya çıkana kadar o işi alır, hallederiz ya.
Öldü.
Aldın mı onu?
Aldım valla. Çakala bak ya.
Ya
Ben ne dedim ama yatıyor orada, bot taklidi yapıyor.
tam çakal yemin ediyorum. Bot taklidi yapıyormuş orada bize ya.
Bir de pompalıyla. Şş, bak ya. <laughs> Ahmet buradan selamlarımızı yolluyoruz dostum. Lan bir video konsepti çekeceğiz. Ayıp yaptın ya. <laughs>
Kanka o da Cadılar Bayramı konseptine uyuyor.
I got supplies.
Korkutuyor bizi.
Vallahi billahi dediği gibi ha. Aklımızı aldı bir anda. Yerdeyken de zıplayıp yukarıları tutabiliyorsun onunla açtığın anda. Oo Vita. Vay be. Adam var, adam var şurada.
Marked a location.
Solo aşağı doğru çıkacak şuradan.
Marked a location.
Çıkmadı. Gidiyor bak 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 gidiyor.
Gördüm.
Baydım abi.
Tamam geliyorum. Kanka bana kol takılıyor mu?
Sol Cadılar Bayramı'nda yok diye biliyorum. <laughs> Aga
Kollu bir karakter yok mu ya? Kolu olan bir karakter.
ama arka tarafa geçmiş ki o.
Marked a location.
Nasıl vuracaksın onu?
Yo baya baya vuramadım kanka orada.
Kostümlerle de zor ya. Cidden bak.
Kanka kostümle kolumu hareket ettiremiyorum. Kolumu hareket ettirince kostüm bozuluyor diye. Sırf ondan yani.
Kanka şimdi önümüz Mistine. Senin güzel K N T atışlarını bekliyoruz. Baygın veriyorsun, başlıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Birazdan yaparsın.
Şu üç x'in ben bir şeyini bir arttırayım ya, hassasiyetini. Benim hassasiyetlerim bozulmuş bayağı.
Gördüm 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 gördüm. Çatıda kanka, buna tek atıyorsun kafaya.
Marked a location.
Bak tam orada.
Kanka dur, hassasiyet ayarı yapıyordum. Geldim şimdi.
Tamam. Tamam. Bak tam işaret et, attığım yerde. Tamam mı? Gördün mü?
Şu mu kanka?
Yes my friendo.
Nereye?
Çok güzel. Bas. Bas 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 bas.
Öldü mü o?
Hayır hayır, baygın arkadaşı var. İki kişilerdi kutunun arkasında. Aa soldan biri gidiyor. Solda biri var. Şurada. Duvarın arkasında.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Sağ.
Hop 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 hop.
Canı çok az onun.
Can basıyorum, benim de canım çok az. Dikkat et. Arkada bot var, vursana onu. Çabuk çabuk çabuk. Adam ben.
Adam buradan gelecek ha.
Can, canımı doldurayım. Solda da var.
Önümüzdeki ne alemde bizim?
Ses var. Solda ses var.
Ben duymuyorum ses falan.
Arkana.
Kalabalık. Bot mu?
Tamam bot.
Gel solda oynayak.
Gir içeri, gir gir gir. Bomba attı. Karşımızda. Şurada duvar dibinde.
Marked a location.
Bence gel bu geriden çıkalım biz. Önlerini alalım, alana girelim. Ne diyorsun?
Olur. Çatı bakıyor. Geçtim sola.
Tamam süper. Sisin var mı?
Yok.
Bende şu sistem var. Şu yoldan şuraya kendimizi atmamız lazım da. Belli edeceğiz mi ki? Aa senin çok iyi lan o.
Bakıyor. Kafa yedi.
Çok iyisin, çok iyisin. Tamam. Kanka gelebiliyorsan
Köşede izliyor yine.
ben taşa kadar geçtim. Ben seni supportlayayım, sen gel.
Alacağım şimdi onu.
Geliyor, atladı aşağı atladı.
Sen atmasaydın.
Soluna geliyor. Soluna geliyor. Soluna geliyor. Bir dakika, seni oradan bakmam lazım. Bir saniye. Çok açılma sola.
Burada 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 burada. Düştü. Bir tane daha geliyor.
Adamsın. Tamam gördüm onu, alıyorum. Çok vurdum.
Sağıma dikkat et, kitleyim.
Yok, sağında kimse yok. Bas sen, bas canını, bas canını. Sıkıntı yok. Orada abi, şurada.
Marked a location.
Sağdaki herifler de vardı da. Onu almaya gidiyorum şimdi ben. Bombalayacağım onu.
Tamam, bombam varsa o gitti zaten ya. Çok güzel, çok güzel, bakıyorum.
Oy!
Adam ben! Çok iyiydi lan. Adam ben.
<laughs>
Tamam gel bana doğru şimdi.
İki kişi varmış orada herhalde. İki öldü.
Yo ilkinde Biden, ikisinin bileşi birden geldi.
Yo, yan yana iki kişi öldü.
Vallahi.
Nok vardı yerde.
Mams.
Ne oturdu lan herifler? <laughs>
Vallahi billahi.
Benim yanımdaki sürünmüş herhalde ona, o ölmüş aynen. Görüş alamadım.
Kapatıyor alan. Kapattı. Gel önümüzde. Hemen yer alalım. Kaç kişi kaldı? yedi kişi var bizden hariç.
Aa gördüm, çatıda çatıda bize bakıyor. Şurada adam. Dikkat et geçerken.
Enemies ahead.
Geçerken dikkat et. Oy.
Düştü.
Oy çok iyiydi. Dur cam basıyorum.
altı x hassasiyetim çok kötü yine ya. Onu da ayarlayıvereyim iki saniye.
Bayağı vurdum. Açısı var oradan. Bakmaya çalışıyor. Bizim sol arkadan açıp alana girmemiz lazım. Vita bu Livik'te efsane vuruyor. Sol alttan şuradan.
Marked a location.
on saniye var çünkü. Yoksa bunlar bizi oradan sokmayacak.
Evet.
Tamam, yırttım yırttım.
Kendi aralarında çatışıyorlar galiba bunlar.
Yok yok, bana sıktı bana sıktı.
Sana mı sıktı?
Aynen canım gitti. Oradan alana girmemiz lazım. Şu evin önünden şu tarafa almamız lazım.
Şuraya bak, çatı indireceğim.
Marked a location.
İndirebiliyorsan çok tatlı olur. Çok iyisin be. Tamam, onlar nasıl? Alandalar mı?
Alandalar.
Tamam. Girdik abi şuradan. Şurayı alalım aga.
Marked a location.
Ne diyorsun? Açıkta soldan sağdan yeriz.
Nereye işaretleme.
Evet yeriz abi. Her türlü bir yerlerden.
Burada kalayım mı ben biraz? Sen orayı al. Bunlar çıkarken ben buradan eee, info vereyim sana.
Tamam. Tamam ama sen işte soldan ölebilirsin, ondan diyorum.
Evet, sol tepedeki evlerden adam gelirse ölürüm. Alan verildi bu arada, yine gideceğiz.
Gördüm bu arada. Biri camda, biri çatıda. Çatıdakini göremiyor musun? Kapının ağzında biri.
Yanına geldim.
Tamam. Vurdum bir iki tane.
Açık veriyorum bile bile. Kendimi yem yapıyorum sen düşür diye de. Gel arkadan gidelim yine.
Tamam. Bakıyor çatıda.
Adamlar olabilir. Ben de bana boost lazım Kayra.
Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum.
Bana boost lazım.
Tamam ben sana sis atacağım direkt. Direkt eltini fulleyeceksin.
Kit kullandım çoktan ama.
Al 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 al. Direkt attım bunun içinde. Eltini fulle. Abi bu alan çok vuracak ya. Ne bekliyorsunuz orada değil mi hala?
Solda oynayamaz mıyız?
Solda oynayacağız.
Gel yolun karşısından geç.
Aynen. Şuraya alırsak.
Marked a location.
Solda atış var.
Tamam çaktırma, boş ver onu. Gördüm.
Gördüm adamı.
Çok vurduk. O da alana düşebilir. Bu, bu alan çok vuracak. Bu alan çok vuracak.
Gitti o. Alana gitti.
Öldü mü? Tamam. Bunlarla kaldık.
Sağ sayfayı göremedim.
Bunlarla kaldık. Aa gördüm.
Düştü o. Sisteyim, dikkat et, dikkat et.
Dur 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 son anda. Öldün mü sen?
Ölmedim.
Tamam. Dur çıkma çıkma.
Boost var mı?
Boost al.
Arkadaşını alıyor değil mi kayada o?
Bilmiyorum.
Solumuzdaki marketten bir şeyler çekebiliriz ha.
Çok açı vermedi o kaya. Aa evin orada. Çok vurdum. Bombam varsa oraya at. Evin arkasına.
Uçtu o.
yirmi sekiz mermim kaldı. Mermi var mı beş elli altı az bir şey.
Ee, bekle.
Tamam.
kırk bir var bende de.
Allah'ım.
Al şey markete git, al gel. Para atıyorum. Al para atıyorum.
Tamam. Para var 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 var. Mantıklı. Bomba alacağım. Artı şey alacağım. Tamam oradan tut. Düşme ama bak Vita.
Yanlışlıkla sis attım buraya.
Tamam. Geldim. Bombalayacağım şimdi.
Hala oradalar. Sağ, sağ taraftalar, sağ taraftalar, sağa doğru. Evin içinde, içine girmiş.
Baygın.
Ağaca girdim.
Bir bomba daha olsa bitir.
Oynayayım mı?
Gördüm içeri girdi. Oyna abi oyna abi oyna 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 içeri girdi.
Çatıya gidiyorum.
Tamam süpersin, tutun oraya.
Tutunamadım.
Yes my friend.
G G.
Çok güzeldi ya. Çok iyi oynadık. Adam ben.
İyiydi.
Vallahi süperdi. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar bir başka videoyla görüşmek üzere diyorum. Umarım kostümlerle bu şekilde hoşunuza gitmiştir. Gerçekten güzel oyundu. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.